Şu an bu videoyu izliyorsanız elektriğin değerini bilmelisiniz. Ama ya bir sabah uyandığınızda hiç elektrik olmasaydı? Hayat ne kadar dayanabilir? Dünya ne kadar ayakta kalabilir? Bugün merak edilenlerde dünyanın karanlığa gömülme ihtimalini konuşacağız. Petroturk T V'den herkese merhaba. Ben Gözde Emlik. Hayal edin. Sabah uyanıyorsunuz, telefonunuz çekmiyor. Wi-Fi yok, ışıklar çalışmıyor, asansör durmuş, marketler kapalı, A T M'ler sessiz. Elektrik yok. Peki gerçekten soruyorum. Elektrik kesilse, sadece mahallenizde değil, tüm dünyada aynı anda gitse, insanlık ne kadar dayanabilir? Bugün merak edilenlerde bunun cevabını arıyoruz. Elektriksiz bir dünyada hayat ne kadar sürer? Saat saat, gün gün neler olur? Nereye varırız ve en önemlisi biz buna hazır mıyız? Hazırsanız başlıyoruz. Elektriğin varlığına ne kadar bağımlıyız sorusuyla başlayalım. Elektrik modern yaşamın neredeyse her saniyesinde görünmez bir şekilde hayatımızın içinde. İşte günlük hayatta elektriği fark etmeden nasıl ve nerelerde kullandığımızın açıklaması. Cep telefonları ve internet. Telefonu şarj ederken elektrik kullanıldığını biliyoruz. Ama asıl görünmeyen kısım baz istasyonları, veri merkezleri ve Wi-Fi routerları da elektrikle çalışır. Elektrik kesildiğinde telefonun sinyali kaybolur, İnternete bağlanamazsınız. Trafik lambaları ve ulaşım. Şehir içi trafik akışının düzenlenmesi elektrikle çalışan trafik lambalarına bağlı. Elektrik kesilirse kavşaklar kaosa döner. Kaza riski artar. Ayrıca metro, tramvay ve elektrikli otobüs gibi ulaşım sistemleri tamamen elektriğe bağımlı. A T M'ler ve dijital ödeme sistemleri, banka kartı, kredi kartı, Q R kod, hepsi elektrikle çalışan cihazlara ve sistemlere bağlı. Elektrik gidince A T M çalışmaz. Post cihazları da devre dışı kalır. Nakit parası olmayan insanlar alışveriş yapamaz. Buzdolapları ve soğuk zincir. Evlerdeki buzdolapları bozulursa yiyecekler birkaç saat içinde riskli hale gelir. Marketlerdeki dondurulmuş ürünler, restoranlardaki malzemeler çöpe gider. Soğuk zincire bağlı aşılar ve ilaçlar da ciddi şekilde zarar görür. Hastaneler ve sağlık sistemleri. Yoğun bakım cihazları, monitörler, ameliyathaneler, laboratuvarlar elektrikle çalışır. Jeneratörler geçici çözümdür ama uzun süreli kesintilerde sağlık sistemleri büyük risk altına girer. Su ve temizlik. Evlerdeki su pompaları, şehirlerin su arıtma ve dağıtım sistemleri elektrikle işler. Elektrik kesildiğinde musluklardan su gelmeyebilir, tuvaletler çalışmayabilir. Isınma, soğutma ve konfor. Kombiler, klimalar, elektrikli ısıtıcılar, sıcak su sistemleri. Hepsi elektriğe bağlı. Kışın elektrik kesintisi donmaya, yazınsa sıcak çarpmasına kadar varabilir. Eğitim ve çalışma. Bilgisayarlar, projektörler, yazıcılar, online dersler, Zoom toplantıları. Uzaktan çalışma ve eğitim sistemleri elektriksiz tamamen durur. Elektrik fark etmeden kullandığımız sessiz kahraman gibidir. O olmadan ne günlük işlerimizi yapabiliriz, ne de toplumun temel işleyişi devam edebilir. Peki ortalama bir insan günde kaç farklı cihazı elektrikle kullanıyor? Bu sorunun net bir sayısı kişiden kişiye değişir. Ama yapılan çeşitli araştırmalara ve gözlemlere göre gelişmiş ülkelerde yaşayan ortalama bir insan günde yirmi ila otuz farklı elektrikli cihazla doğrudan ya da dolaylı şekilde etkileşime giriyor. Türkiye gibi teknolojik erişimin yaygın olduğu bir ülkede bu sayı da benzer düzeyde. İşte örnek olarak bir gün boyunca fark etmeden kullandığımız cihazlardan bazıları. Sabah uyandık, çalar saat, telefon alarmı, odanın ışığı, elektrikli su ısıtıcısı, çay makinesi, buzdolabı, elektrikli ocak, mikrodalga, tost makinesi, şarj cihazı, kombi, elektrikli diş fırçası, saç kurutma makinesi. Yoldayız, işe gidiyoruz. Asansör, toplu taşıma, trafik lambaları, kartlı geçiş sistemleri. Gün içinde bilgisayar, tablet, Wi-Fi, aydınlatmalar, klima, ısıtıcı, yazıcı, fotokopi makinesi, kahve makinesi, telefon, kulaklık. Ve akşam oldu, evdeyiz. Televizyon, dijital platform kutusu, elektrikli süpürge, robot süpürge, çamaşır bulaşık makinesi, lambalar, elektrikli soba, vantilatör, klima, konsol, oyun cihazları. Bu listeye dolaylı olarak kullandığımız cihazlar da eklenebilir. A T M, marketteki kasalar, sokak lambaları, mobil baz istasyonları, asansör sistemleri, su pompalama istasyonları gibi altyapı sistemleri. Kısaca günde otuza yakın cihazla elektrik aracılığıyla temas kuruyoruz ve çoğunu artık fark etmiyoruz bile. Küresel elektrik kesintisi senaryosuna geçelim şimdi. İlk bir saat. Panik yok ama iletişimde aksamalar başladı bile. İlk bir gün soğuk zincir bozulmaya başlar, internet altyapısı çöker. İlk üç gün benzin pompaları çalışmaz, hastaneler jeneratörle idare eder, su arıtma sistemleri durur. Bir hafta sonra gıda kıtlığı başlar, kaos riski artar, bankacılık sistemi çöker. Tarihte yaşanan büyük elektrik kesintilerine bir bakalım. iki bin üç yılında Kuzey Amerika'da yaşanan elektrik kesintisinden elli beş milyon kişi etkilendi. iki bin yirmi bir Teksas enerji krizinde ise soğuk nedeniyle elektrikler gitti, yüzlerce kişi öldü. Peki elektrik olmazsa neler durur? Gıda ve tarım üretimi, lojistik ve ulaştırma, finans sistemi, sağlık sistemleri, haberleşme ve internet. Peki böyle bir duruma hangi ülkeler daha hazırlıklı? Türkiye ne durumda? Dünya genelinde yaşanabilecek büyük çaplı bir elektrik kesintisine karşı ülkelerin hazırlık seviyesi, altyapı dayanıklılığı, enerji çeşitliliği, yedekleme sistemleri ve kriz yönetim planlarına göre değişir. Böyle bir senaryoya en hazırlıklı kabul edilen ülkeleri şöyle sıralayabiliriz. Norveç, enerji ihtiyacının yüzde doksanından fazlasını hidroelektrikten karşılıyor. Elektrik şebekesi dağınık ve çoklu kaynaklara dayalı. Yerel enerji üretimi güçlü, dışa bağımlılığı yok.
Kriz yönetimi ve sivil savunma sistemleri çok iyi. İsviçre, gelişmiş yeraltı kablo sistemleri sayesinde hava koşullarından daha az etkileniyor. Evlerde jeneratör kullanımı ve enerji depolama sistemleri oldukça yaygın. Enerji üretimi çeşitli kaynaklara dayalı. Hidroelektrik, nükleer, güneş vesaire gibi. Japonya, iki bin on birdeki Fukushima nükleer felaketinden sonra enerji güvenliği büyük önem kazandı. Gelişmiş yedekleme sistemleri, bölgesel enerji yönetimi ve acil müdahale planları var. Nükleer, doğalgaz ve yenilenebilir kaynakları birlikte kullanıyor. Almanya, Energiewende politikasıyla enerji üretimini çeşitlendirdi. Elektrik altyapısı Avrupa'nın en güçlülerinden biri. Enerji depolama teknolojilerine büyük yatırımlar yapıyor. Kanada, bol miktarda hidroelektrik potansiyeli var. Geniş coğrafyasında şebeke bağımsızlığı yüksek. Bir bölge çökerse diğerini etkilemez. Kriz senaryolarına karşı eyalet bazlı planlar hazır. Hazırlıksız veya daha riskli ülkeler. Elektrik altyapısı eski, yatırım eksik veya dışa bağımlı ülkeler daha kırılgan. Örneğin Pakistan, Bangladeş, bazı Afrika ülkeleri, Venezuela gibi ülkeler sık sık çöken şebekeler veya enerji kıtlığı yaşıyor. Türkiye enerjisini farklı kaynaklardan üretiyor. yüzde otuz civarı doğalgaz, kömür, hidroelektrik ve yükselen oranlarda rüzgar ve güneş. Sorun, üretim kaynakları çeşitlense de doğalgaza ve ithal kömüre olan bağımlılık kriz anlarında zafiyet yaratabilir. Özellikle kış aylarında doğalgaz temininde yaşanacak bir sorun büyük kesintilere yol açabilir. Elektrik iletim ve dağıtım şebekesi. Kırılgan noktalar mevcut. Türkiye'nin ulusal enterkonnekte elektrik ağı güçlü bir yapıya sahip. Ancak bazı iletim hatları tek noktaya bağlı ve bu hatların kopması sistemde domino etkisi yaratabiliyor. iki bin on beşteki ülke çapında elektrik kesintisi bu yapısal kırılganlığın en belirgin örneğiydi. T İ H ve TEDAŞ gibi kurumlar bakım ve yatırımlar yapsa da şehirleşme hızı ve altyapı yenileme hızı arasında fark var. Acil durum ve jeneratör sistemleri sınırlı ve eşitsiz dağılmış. Hastaneler, havaalanları ve büyük kamu kurumlarında jeneratör var. Ancak bu sistemler sadece kısa vadeli çözüm sunuyor. Evlerde, küçük işletmelerde ve okullarda jeneratör kullanımı çok düşük. Jeneratörler yakıtla çalıştığı için uzun süreli kesintide yakıt tedarik zinciri de sorun olur. Enerji depolama ve yedekleme teknolojileri henüz başlangıç aşamasında. Türkiye'de lityum iyon batarya gibi gelişmiş depolama sistemleri oldukça sınırlı. Güneş paneli kullanımında artış var. Fakat şebekeden bağımsız sistemler nadir. Kesinti anında devreye girecek yedek sistemler Avrupa ülkelerine kıyasla zayıf. Toplumsal farkındalık ve hazırlık düşük. Elektrik kesintisi için hanelerde powerbank dışında fazla önlem alınmıyor. Konserve, su stoğu, mum, pil gibi afet öncesi hazırlık kültürü yaygın değil. Toplu yaşam alanlarında jeneratör yaygın değil. Varsa bile genelde sadece asansör ve aydınlatmaya hizmet eder. Kriz senaryoları ve devlet planlaması. AFAD ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı elektrik kesintisi gibi senaryoları içeren tatbikatlar yapıyor. Ancak bu planlamalar genelde deprem ve sel gibi afet sonrası enerji kesintisi için.
Küresel ya da ulusal sistemsel çökme senaryolarına yönelik halk düzeyinde farkındalık çok düşük maalesef. Elektrik sadece konfor değil, yaşamın ta kendisi. Sizce biz elektrik olmadan ne kadar hayatta kalabiliriz? Sizce bu risk gerçek mi yoksa abartılıyor mu? Tüm bu soruların cevabı için sizleri yorum kısmına davet ediyoruz. Merak edilenlerden bugünlük bu kadar. Petroturk T V'yi takip etmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı ve en önemlisi videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek bölümlerde yeni içeriklerle yeniden görüşünceye dek. Hoşça kalın.